Kadı Hazretleri, Sencer isimli bu zanlı ve arkadaşları Şahbender Dukas'ı evinden kaçırmış, Dukas'ın ölüsü İsfahan'a gelmiştir. Dukas'ı Sencer öldürmüştür. Ayrıca Dukas'ın karısının ölümünde de Sencer'in dahli olduğunu düşünürüz. Bu suçlar Dukas nezdinde hem Selçuklu adaletine hem Bizans'a hem de Hristiyan ahaliye karşı işlenmiştir. Bu suçun karşılığında Sencer'in hak ettiği cezayı almasını isteriz.
Bu iddialar için bir deliliniz, bir şahidiniz var mıdır?
Dukas güven içinde Selçuklu toprağında yaşayacağı teminat altına alınmış bir elçidir. Sencer onu evinden kaçırmış, çatışma ortamına sokmuş, Dukas'ın ölüsünü de Sencer'in arkadaşları getirmiştir. Ayrıca Dukas'ın ölüsü geldiğinde Sencer hesap sorulmasından kaçarak teslim olmamıştır. Suçlu olmayan biri neden saklanıp hesap vermez? Dukas'ın karısına gelince iddiamız odur ki Dukas'ı kim öldürdüyse davacıyı susturmak ve delilleri karartmak için Dukas'ın karısını da o öldürmüştür.
Suçlamalara karşı ne diyeceksin?
Ben burada suçlama değil, iftira dinledim Kadı Hazretleri. Cinayetlerde bir dahilim yoktur. Doğru olan tek şey Dukas'ı evinden almamdır. Onun sebebi de kutsal emanetleri çalan hainin peşine düşmektir. Şayet suçum buysa cezası gecikmez.
Burası fırtına estirecek makam değildir. Sen gerekli izahatı ve müdafayı yapasın. Suçunu da, cezanı da biz tayin ederiz.
Davada hesap edilmesi gerektiğine inandığım bir hususa dikkat çekmek isterim Kadı Hazretleri. Şahbender Dukas, kendisine verilen emanı suistimal edip Müslüman alemine ihanet etmiştir. Bununla da kalmayıp kutsal emanetleri çalan hain Yorgos'la işbirliği yapmıştır. Bu bizi götürdüğü ormanda Yorgos'un pusu atmasından da anlaşılabilir. Kendisi çıkan çatışmalarda başkaları tarafından vurulmuştur. Hatununa gelince, kendisinin öldürüldüğü vakit ben İsfahan'da dahi değildim.
Dukas'ı senin vurmadığına dair şahidin var mıdır? Ayrıca Dukas'ın hatunu öldürüldüğünde İsfahan'da olmadığına dair şahitlik edecek kimse var mı?
Tek şahidim yanımdaki yiğitlerdir. Ayrıyeten Turna Hatun da orada vurulmuştu.
Kadı Hazretleri, bu konuşanlar Sencer'in adamlarıdır. Hem de suç ortaklarıdır. Elbette Sencer'in lehine tanıklık edecekler.
Şikayetçi itirazında haklıdır. Sencer'in arkadaşlarının şahitlikleri geçerli değildir. Emir İlteber kızı Turna Hatun konuşsun.
Şahbender Dukas'ı vuranlar aynı yerde beni de vurdular. Dukas'ı Sencer vurduysa o vakit beni de mi Sencer vurdu? Buradan dahi bellidir Sencer'in suçsuz olduğu. Ayrıca karısı öldürüldüğü sırada Sencer'in Şelemzar'da olduğuna da şahidim.
Kadı Hazretleri, biz biliriz ki sizin mahkemelerinizde tek kişinin şahitliği yetersizdir.
Sakin olasın elçi efendi. Tek şahitle elbette hüküm vermeyiz. Hadiselerin başka şahidi yahut delili var mıdır Sencer?
Başka şahidim veyahut delilim yoktur Kadı Hazretleri. Tek güvencem adalettir.
O vakit hükmü açıklamak icap eder. Hükümden evvel suçlu Sencer son sözlerini söylesin.
Ben ne yaptıysam, şimdi Adalet Divanı'nda yargılandığım bu devlet için yaptım. Ahali fitne ateşiyle bölünmesin diye yaptım. Sultanımızın başını çektiği hak dava yücelsin diye yaptım. Sultanımızın gölgesi cihanda yayılsın diye yaptım. Bütün bunları yaparken devletimizden ne bir makam ne de bir takdir bekledim. Ve şimdi de iftiraların karşısında hüküm giyeceğim için küskün değilim. Tarih her daim haklı olanları yazmaz. Ama elbet bir gün hak edene hakkını teslim edecektir. Esas hükmü yarın bizi anlayacak olanlar verecektir.
Davacı ve davalı, deliller ve şahitler dinlenmiştir. Peygamber Efendimiz
Sallallahu aleyhi ve sellem.
şöyle buyurmuştur. İslam ülkesinde Müslümanların himayesi ve tabiyetinde olan tüm gayrimüslimlerin her türlü harici düşmanlıktan ve dahil zulümden korunma hakları vardır. Bu hakların en önemlisi hayat hakkıdır. Sencer, canı, malı, ırzı ve nesli Müslümanları temsilen sultan tarafından himayesi altına alınmış olan Şahbender Dukas'ın hanesine tecavüz etmiş ve onu kaçırmıştır.
Dukas'ı onun öldürüp öldürmediği açık olmasa bile kaçırdığı yerde ölümüne sebep olmuştur. İkinci olarak Sencer, Vezir Nizamül Mülk'ün hususi emri altında olan bir Selçuklu askeridir. Bu nokta hesaba katıldığında yaptığı işlerle Nizamül Mülk'ün ve dolayısıyla sultanın emrine karşı geldiği görülmektedir. Dukas'ın hatununu kimin öldürdüğü de karşı tarafın Sencer'i suçlayan ithamlarına rağmen belli değildir. Bu vaziyette Sencer, Dukas'ın ölümünden dolaylı olarak mesuldür ve sultanın emrine de muhalefet ederek isyan suçu işlemiştir. Cürümlerin sabit olduğuna, başka delil ve şahit bulunmadığına göre Sencer'in tazir cezasına çarptırılmasına ve Dukas'ın ölümünden sorumluluğunun yanında emre muhalefetle devlet nizamını ihlal etmesi sebebiyle siyaseten idamına.
Durun! Sencer'i idam edemezsiniz.
Niçin idam edemezmişiz hatun?
Çünkü Sencer Sultan Melikşah'ın oğludur.
Destur var mıdır Kadı Hazretleri?
Davaya dair diyeceğiniz varsa buyurun.
Anton evladımız Şahbender Dukas'ın oğludur. Anasını öldüren kişi hadise mahallinde bu kolyeyi düşürmüş. Müsaade ederseniz
Bu kolyeyi sen mi buldun?
Ben buldum. Annemi öldüren adamın kolyesi.
Kutsal emanetlerin peşinden giden Batıni'nin boynunda bulduğum kolye elinizdekinin aynısıdır.
Ben bu adamı daha önce gördüm. Babamın arkadaşı olduğunu söylemişti. Ama annemi öldüren bu adam değildi. Katilin yüzünü hatırlıyorum.
Sencer daha evvel batınilerin içerisine sızdığında orada gördüğü kişilerin gün gelir gerek olur diye suretlerini çizdirmiş idi. Şimdi müsaade ederseniz o suretleri Anton evladımıza gösterelim. Katil içlerinde var ise muhakkak tanıyacaktır.
Bak bakalım bunlardan biri mi?
Mm-mm.
Evet evet bu adam. Katil buydu.
Rüstem.
Kadı Hazretleri, müsaade ederseniz Anton evladımızın dışarı çıkarılmasını talep ederiz. Şahbender Dukas'ın evinde yapılan tahkikat neticesinde ele geçirilen evraklar Kadı Hazretleri. O evraklardaki gizli yazışmalara binaen Şahbender Dukas'ın Selçuklu Devleti'nin düşmanları ile işbirliği halinde olan bir hain olduğu apaçık ortadadır.
Bütün deliller ve şahitlerin ifadelerinden sonra hükmü açıklama vakti gelmiştir. Sencer'in Dukas'ın hatununun öldürülmesinde dahli olmadığı anlaşılmıştır. Şimdi ortaya çıkan deliller Dukas'ın hatununu Rüstem adlı bir batıninin katlettiğini göstermektedir. Bu ahval Dukas'ı katledenlerin de batıniler olduğuna dair kuvvetli karineler barındırmaktadır. Bu güçlü karineler dolayısıyla Sencer'in Dukas'ın öldürülmesi suçundan masum olduğuna karar verilmiştir.
Sencer'in Dukas'ı evinden alarak kaçırması ve böylece nizamı ihlal etmesi bahsine gelince, Müslüman ülkesinde casusluk yapıp hainlik edenlerin üzerinden eman kalkar. Dukas'ın evinde bulunan evraklardan anlaşıldığı üzere onun Selçuklu aleyhinde casusluk yapan bir kişi olduğu ispat edilmiştir. Bu davanın kadısı olarak derim ki, Dukas'ın ihaneti aşikardır. Sencer'in haini ortaya çıkarmak ve kutsal emanetleri geri almaktan başka bir niyeti olmadığı görülmektedir. Bu sebeple Sencer, Dukas'ı evinden alıp ölümüne sebebiyet vermek suçundan beraat etmiştir. Buna binaen nizamı ihlal suçuna bağlanan cezadan da affedilmiştir. Aranızda davaya müdahil olacak başka kimse var mı? Şikayetçilerin zan üzere şikayetlerinin yersiz olduğuna, burada olanlara sorulup davaya müdahil olacak kimsenin kalmadığına, şahitlerin ve delillerin ışığında Dukas'ın hain olduğuna, karısının Sencer tarafından öldürülmediğine ve davranışlarının nizama isyan olarak görülmediğine kanaat getirilmiş ve beraatine karar verilmiştir.